Tekrardan merhaba. Şimdi class yapılarında self'in anlamı nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, mantık olarak nedir? Bunu işleyeceğiz. Şimdi hızlıca bir class oluşturalım. Class diyorum. Kare ismi vereceğim. Ve object metodunu çağıraraktan içine oluşturacağım. Şimdi object nedir? Bir nesne tanımlamakta object'in önemi var demiştik. Bir tane object oluşturalım. Bunun ismi de şey olsun mesela. Karenin bir köşesinin, bir köşesi de karenin çapının uzunluğu olsun. Mesela kare duvarı olsun. Eşittir 5 olsun. Yani burada bir obje oluşturmuş olduk. Şimdi bir tane fonksiyon oluşturalım. Fonksiyonda nasıl kullanıyoruz, mantık olarak nasıl çağırıyoruz bunu işleyeceğiz. Def diyorum. Yani burada karenin alanını hesaplasın örneğin. Alan diyorum. İçine bir tane parantez açtım. Parantezi açar açmaz self zaten kendisi çıktı. Biz self'i kullanmayacağız şu an için. Ki burada mantığı anlayabilelim ilk olarak. Def alan dedim. Şu an hata veriyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapalım. Alan diyerekten bir tane değişken oluşturacağım. Buna da kare duvarı çarpı kare duvarı diyeceğim. Şu an hata alıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten kırmızı kırmızı bayağı yanmaya başladık. Şimdi ben buradaki class'ın içindeki bu objeyi bir fonksiyon içinde çağırmak istediğimde ona ulaşamadığımı görüyoruz. Buna ulaşmak istiyorum. Buna ulaşmak için ne yapmam lazım? Yani ne yaparak bunun içine ulaşabilirim? Hani az önce çıkan self kelimesi vardı ya, bu self kelimesi bu kare duvarına ulaşmamı sağlayan işlemdir, fonksiyondur, metottur, her ne dersiniz deyin bir araçtır yani kısacası. Self yazdım. Gördüğünüz gibi hala kırmızı. Mantık olarak niye? Çünkü bu değişkenin önüne self'i tanımlamam lazım. Self dediğimde gördüğünüz gibi zaten program bana çıkardı. Tanımladım. Gördüğünüz gibi o hata kalktı. Artık self yardımıyla fonksiyonun içine class'taki bir objeyi çağırabildiğimi gördünüz. Burasını da aynı kullanacağım. Nokta diyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde bu objeyi fonksiyonumun içine çağırabildim. Tamam. Bir tane de print yapalım. Print Alan diyeyim. Ve burayı da alanı çağıraraktan ekrana yazdıralım. Şimdi ben bunu çalıştıracağım bir defa. Çalıştırdım. Hiçbir şekilde hata gelmedi. Gördüğünüz gibi print'i de ekrana yazdırmadı. Bunun için ne yapacağız? Mesela bir class'ta bir fonksiyonu nasıl çağırıyoruz? Örneğin kare eşittir class'taki kare diyorum ve parantezlerimi ekledim. Yani bu class'ı bir değişkene eşitledim. Şimdi kare deyip nokta koyup fonksiyonu gördüğünüz gibi artık ekrana direkt çıkaracak. Bir metot olarak gösteriyor şu an. Alana direkt olarak çağırdım. Run diyorum. Gördüğünüz gibi bu defa ilk olarak ne yaptık? Tekrardan bir özet geçelim. Kare diye bir tane değişken tanımladım ve bunu bizim class'ımıza eşitledim. Ve bu değişkeni nokta koyaraktan alan fonksiyonunu çağırdım. Run dediğimde gördüğünüz gibi direkt olarak bunu çağırdı. Yani yukarıdan aşağı okumaya başladı. Ve şuradaki kare alanının da 25 olduğunu hesaplayarak ekrana yazdırdı. Peki tamam. Diyelim ki karenin de çevre uzunluğunu hesaplamak istiyorum. Def diyorum. Uzunluk diyerekten parantez açtım. Self yine gördüğünüz gibi kendisi otomatik olarak geldi. Buna da uzun eşittir self nokta kare duvarı çarpı 4 diyorum. Yani 4 karenin 4 duvarı vardır. 4 duvarı tek duvara çarparaktan toplam uzunluğunu bulacağız. Yine print kullanaraktan toplam uzunluk diyelim. Virgül uzun diyerekten bunu çağıralım. Şimdi bunu nasıl çağıracağım? Tekrardan artık class'ıma bir değişken tanımlamama gerek yok. Kareyi kullanacağım. Burada artık bizim uzunluk metodumuz var. Onu direkt çağıracağım. Run diyorum. Gördüğünüz gibi o da ekrana başarılı bir şekilde yazıldı. Peki bu kareden sonra nokta dediğimde mesela fonksiyon tanımlı kare duvarı var. Bu ne? Bu da gördüğünüz gibi class'tan hemen sonra tanımladığımız obje kare duvarı. Kare duvarı 5 demiş. Tamam, bunu da bir deneyelim. Kare duvarı nokta kare duvarı diyorum. Hemen gördüğünüz gibi sarı yanda run dediğimde bu defa bunu okutmadı.
Peki bunu nasıl değiştirebilirim? Mesela başka bir değer nasıl kilitleyebilirim buna? Bunu da göstereyim hemen. Mesela kare duvarı eşittir 9 olsun. Ve tekrardan şey yapabilirim, hani alanı çağırabilirim. Kare nokta alan diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Bu defa ne oldu? Şimdi bunu bir özet geçelim anlamanız için. Şimdi program ilk olarak yukarıdan aşağı çalışıyor değil mi? Değil mi öyle? Evet. İlk olarak program buraya geldi. Yani şunların için hiçbirisini okumuyor program. Program burada tamamladığımızı okuyor. İlk olarak kareye bir tane kare isminde bir tane değişkeni kare klasına sabitledik. Tamam. Karede alanı çağırdık. Karede alan diyor. Yukarıdan aşağı geliyor. Bunu program okudu. Alan dedi. Bunlara falan okudu ve ekrana şunu yazdırdı. Tamam. Sonra kare duvarı eşittir 9 demişik. Burada artık bu class'ın içine okuduğumuzda kare duvarı burada 5'miş ama biz bunu artık 9 değerini vermişik. Ve bu okuduktan sonra tekrar bu fonksiyonu çağırmışık. Alan. Artık burada hesaplama yaparken gördüğünüz gibi bu kare duvarı artık 9'a eşit olduğundan direkt 81'i ekrana yazdırdı. Yani class'ların mantık olarak basit, kolaylaştırıcı kullanma, hızlı işlem yapmak için kullandığı mantık ortaya çıkmış oldu. Bu şekilde yani sadece bu değişkeni değiştirerek, kare duvarının değerini değiştirerek çok hızlı bir şekilde hesaplamalar yapabiliriz. Tabii bu küçük bir hesaplama. Daha büyük programlarda daha geniş çaplı hesaplamalar, bilgiler alışverişi yapmakta kullanılabilir. Bu basit yapmış olduğumuz işlemi mantığını anlamanız içindi. Kısacası mantığını anladığınızı farz ediyorum ve sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.